Kerem, ambulans gelmiyor mu? Aşkım hiç iyi değilim lütfen. Karnıma bak, patlayacak şimdi karnım, çok korkuyorum.
Aradım aşkım aradım, ambulansı kaç kere aradım. Geliyoruz diyorlar, hala gelmediler. Tekrar mı arasam acaba, ne yapsam? Şimdi çocuk doğacak. Ambulans hala ortalarda yok. Nerede kaldı bunlar Allah'ım, nerede kaldılar? Aslı dayan aşkım dayan. Neyse ben şunları tekrar arayayım bari. Alo, acil ambulans, hadi gelmediniz hala. Anlıyorum beyefendi, anlıyorum da karım doğuracak. Acele edin hadi çabuk.
Aa, hayır, çok kötü sancım var. Gelsin şu kahretsin, gelsin artık.
Oh be, sonunda geldi aşkım ambulans, dayan.
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. yüz bin aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Hemen kapıyı açıyorum, alıyorlar şimdi seni. Nerede kaldınız hemşire hanım, nerede kaldınız? Eşim doğurmak üzere. Çabuk çabuk çabuk. Hemen arabaya alalım eşimi. Doktor bey, bana hemen ambulansın kapısını açın. Ben getiriyorum karımı, çabuk.
Tamam Kerem Bey, tamam, gelin buyurun. Hemen kapıyı açıyorum size.
Tamam mıyız? Haydi gazlıyorum.
Ulan benim çocuğum olacak, benim karım doğuruyor. Beni ambulansa almıyorlar, ambulansın arkasından koşturuyorlar. Allah Allah, ne saçma iş bu böyle. Neyse, karım sağ salim doğursun da hiç önemli değil. Aslı duy sesimi aşkım, duy sesimi. Dayan, hastaneye çok az kaldı. Çok az kaldı yavrum, dayan, geldik sayılır. Çocuğumun durumu nasıl acaba? Kimse bana neden bir haber vermiyor? Karım nasıl? Yeni doğan çocuğum nasıl? Allah'ım lütfen artık biri çıkıp bana bir şey söylesin, şimdi ameliyathaneyi basacağım yoksa. Doktor bey sonunda çıkabildiniz. Karımın durumu nasıl doktor bey?
Kerem Bey, nur topu gibi bir oğlunuz oldu. Aslanımın da durumu gayet iyi. Birazdan onları görebilirsiniz.
Oley be, işte bu. Çok sağ olun doktor bey haber verdiğiniz için. Meraktan öldüm burada.
Ne demek fakir bey, vazifemiz bu. Ama biraz sıkıntı var. Sizin oğlunuz biraz şımarık olabilir. Çok hınzır bir çocuk olacak.
Vay kerata, doğar doğmaz ne yaptı doktor bey? Üzerinize mi işedi?
Biraz komik bir durum bu vallahi Kerem Bey. Parmağımdaki yüzüğü çaldı. Avucunu bir açtım, benim yüzüğüm parmağında duruyor.
Hı? Nasıl olur bu? Böyle bir fıkra vardı galiba. Eyvah, benim oğlum hırsız falan mı olacak acaba doktor bey?
Vallahi bilmiyoruz Kerem Bey, artık onu büyüyünce göreceğiz. <laughs>
Aslı ben geldim aşkım. Aslı nasılsın, iyi misin? Ağrınsızın kalmadı değil mi aşkım, iyisin?
İyiyim aşkım iyiyim. Çok iyi geçti ameliyat.
Ya aşkım, doktor bana bir şey anlattı. Bu kerata doktorun yüzüğünü çalmış doğar doğmaz. <laughs> Acaba bizim bu çocuk büyüyünce hırsız falan mı olacak?
Vallahi çok komikti aşkım. Ameliyat esnasında güldürdü bizi. Ama neyse ki İnşallah olmaz yani, bilmiyorum.
Biz geldik anneciğim, biz geldik. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim çocuklar, iyiyim. Bakın kardeşiniz orada yatıyor.
Vay be, kardeşimiz de ne kadar tatlıymış. Baba şuna bak, saçı bizden farklı. Saçının belli bir yerinde boya var.
D N A bu babacım, D N A. İlla her şeyimiz aynı olacak değil ya. Biraz farklılıkla olur tabi. Ama tamamen bize benziyor baksana. Paşam benim paşam. Büyüyecek o, kocaman olacak. Aslan oğlum benim, kral oğlum.
Oh be, annem, babam, abilerim, herkes uyudu. Şimdi operasyon zamanı. Dışarı çıkıp mis gibi hırsızlık yapabilirim. Ne yapayım, hırsız olmak benim suçum mu? Allah böyle yaratmış. Biliyorum babam polis olabilir ama bu benim hırsızlık yapmama engel değil. Çünkü çok keyifli bir şey. Her bulduğumu çalmak istiyorum. Her gördüğüm şeyi cebime atmak istiyorum. Ne yapayım, bu bir hastalık herhalde. Hı? Aha belediye binası. Buraya ben gizli gizli girersem kimse yok. Evet evet girmem lazım abi, kanım kaynıyor, duramıyorum. Neyse kimsecikler yok. Bu bölgede güvenlik kamerası da yok. Hemen çıkıp başkanlık odasına girmem lazım. Evet, bu katta da kamera yok. Çok iyi. Şimdi bu odaya dalıyorum. İşte geldik. Hadi bakalım. Hemen içeri girmemin zamanı geldi. Allah'ım içeride. Evet, burada bir kasa var. Şimdi bakacağım bu kasaya. Burada ne varmış? Bir şey var mı acaba? Burada laptop var, bir şeyler var. Aslında bu laptopu da alabilirim de. Neyse şöyle bir camdan bakayım. Lan yarasalar var. Evet evet aşağıda hiç kimse yok. Bizimkiler de mışıl mışıl uyuyor. Neyse ben hemen şimdi bu kasayı boşaltayım. Bakalım bakalım kasada neler varmış. Oy, kasadaki altınlara, elmaslara bak, zümrütlere bak. Benim bunların hepsini toplamam lazım, hepsini. Hızlı olmam lazım, hızlı. Abi bu paralar başkanın parası ve ben bu paraları çalıyorum. Oh, keyfim çok yerinde, gıcır valla. Sırada diğer kasa var ama galiba ses mi duydum? Yok yok, ben yanlış duydum herhalde. Allah, bu kasanın içi de dolu. Abi ben bu kadar altını elması ne yapacağım? Neyse bizimkilere kocaman bir şato alırım herhalde. Tabi bizimkiler bu parayı nereden bulduğumu sormazlarsa. Tamamdır. Kasayı boşalttığımıza göre laptop almıyorum. Bunun içinden çıkan paralarla ben kendime sekiz yüz bin tane laptop alırım. Neyse neyse. Hadi ben kaçıyorum abi, kaçıyorum. Bakalım başkan yarın gelip paraları göremediğinde ne yapacak? <laughs> Aşırı keyifli. Hırsızlık müthiş bir şey. Evet, belediye binası soygunumuz tamamdır. Beni kimse hiç kimse görmedi. Güvenlik kamerası falan da yok buralarda. Yetmez abi yetmez. Şehri turlamaya devam. Belki daha bir şeyler görebiliriz. Gördüğüm her şeyi çalacağım oğlum. Hiç kimseye hiçbir şey bırakmayacağım. Hem, ulan bu motor da neyin nesi? Harika bir motormuş, tam benlik. Ben en iyisi bunu da çalayım. İnşallah evdekiler uyuyordur, beni kimse görmez. Hemen motor alıp gideceğim. <laughs> <laughs> Motoru da çaldık gidiyoruz. Oğlum skuter'a bak. Aşırı keyifli lan bu motor, harikaymış. Eyvah, bu güvenlik kameraları beni var ya yakabilir. Çok güvenlik kamerası varmış burada. Neyse be ya, ne olacak? Babam komiser benim. Babam beni kurtarır, kurtarır canım babam. Şimdi benim kendime bu çaldığım şeyleri saklamalık on numara kimsenin bilmediği bir mekan bulmam lazım. O mekanda sürekli çaldığım şeyleri biriktireceğim, süper olacak. Burada kimse bulamaz herhalde. Şehrin en ücra köşelerine geldim. A V M'nin arkası, ıssız bir yer. Tamamdır. Canım her istediğinde geleceğim, bu motoru buralarda kullanacağım. Civar yerlerde kullanmam lazım ki kimse görmesin. Şimdi gidelim biraz daha bir şeyler çalıp buraya getirelim. Burası on numara mekanmış valla. Kimse buralara gelmiyordur. Ben bütün çaldığım malzemeleri en iyisi buraya getireyim. on numara oldu. Abi bu ne ya? Çalacak bir şey yok. Görünmüyor ki hiçbir şey. He? Ulan kolayla abur cubur makinesi. Ulan bunlar çok ağır mıdır acaba? Bunları çalıp benim mekana götürsem var ya, sabah akşam kola abur cubur yerim. Şöyle bir etrafı kontrol edeyim, kolaçan edeyim bakayım kimsecikler var mı? Ben bunları bir şekilde mekanıma götüreceğim abi. Bir şekilde çalacağım bunları buradan. Aha da sırtladım vallahi abi. Biraz ağırmış ama neyse. Ben bu makineye sürekli para atamam. Bir kazma kürek bulup benim bunu kırmam lazım. Bunun içindeki içecekler var ya, bana bir ömür yeter abi. Çok fazla var. Şimdi bunun yanındaki makineyi de çalacağım. Bir tane bir şey bırakmayacağım bu şehirde. <laughs> İşte bu kadar. Mekanım dolmaya başladı ilk geceden. Çok iyi abi, çok iyi. Ama hava açmak üzere. Şimdi direkt eve gitmem lazım. İnşallah kimseye yakalanmadan odama girebilirim. Var ya, biri yakalarsa beni soracak şimdi nereden geliyorsun sen diye. Eyvah, ben eve gelene kadar sabah oldu bile. İnşallah uyanmamıştır bizimkiler. Hemen gizlice odama çıkmam lazım hemen. He, hayır baba, ne işin var burada?
Evladım sen niye yatağında değilsin, uyumuyorsun? Sabahın köründe sen nereden geliyorsun bakayım?
Ya baba, sabahın köründe sen nereye gidiyorsun böyle bu kadar erken saatte?
İşe gidiyorum oğlum, işe gidiyorum, nereye gideceğim? Sen bana hesap ver, cevap ver. Nereden geliyorsun sen bu saatte?
Ya baba, çok özür dilerim, size haber veremedim. Benim çok başım ağrıyordu. Bir gittim doktora göründüm. Bir ağrı kesici verdi, kendime geldim. Sonra parkın yanından geçiyordum. Dedim biraz oynayayım, uykum kaçmıştı.
Yahu çocuğum sen daha bebeksin, tek başına hastaneye gitmek ne kadar saçma bir hareket. Niye bizi uyandırmıyorsun?
Ya ne olacak baba, ne olacak? Allah Allah, bebek miyim ben? Büyüdüm artık, adam oluyorum neredeyse. Gittim hemen öyle. İlaç verdiler, iyileştim zaten. Sonra biraz parkta sallanıyordum. Bir baktım gün doğmuş, sabah olmuş. Eyvah dedim, babam kızacak şimdi, hemen eve gideyim.
Tamam o zaman babacığım, hadi madem çık yukarı, yatağına yat, mis gibi uyu dinlen biraz. Sabaha kadar uyumamışsın.
Tamam babacım tamam, ben şimdi çıkıp uyuyayım. Hadi sana da hayırlı işler.
Ulan benim ne garip çocuğum var. Ben işe giderken eve geliyor. Hastaneye bile tek başına gitmiş yavrucak. Ulan ben dahil bu şehirde bir tane bile akıllı insan yok. Ne olacak böyle? Günaydın çocuklar, günaydın. Sıkıntı yok değil mi? Kerem komiser bir saniye. Ne oluyor? Şehirde bir terslik mi var? Kerem komiser, şehirde çok büyük bir operasyon yapıldı dün gece. Yani çok büyük bir hırsızlık operasyonu Kerem komiser. Belediye binası soyulmuş. Büyük villadan motor çalınmış. Marketin önündeki kola makinaları falan çalınmış. Nasıl olur? Bunların hepsi bir gecede mi yapıldı? Evet Kerem komiser. Belediye binasından çalınanlar altın, elmas, zümrüt falanmış. Değerleri çok yüksek. on milyon dolar olduğu söyleniyor. Belediye başkanı Kerem komiser o hırsızı bulamazsa gözüme görünmesin demiş. <laughs> Gözüme görünmesin mi demiş? Beni ya işten alırlarsa? Hayır. Kim yaptı, nasıl bulacağız? Biliyorsunuz Kerem komiser, şehirdeki bütün kameralar neredeyse bozuk. Sadece çalışan bir tane var. O da çok bulanık gösteriyor. Ama tüm bunları yapan bir çocuk. Bir çocuk mu? Hayır, hayır. Taşlar şimdi yerine oturuyor. Benim oğlum mu yaptı lan bunu? Tabii ya, doktorun da yüzüğünü çalmıştı bu daha doğarken. Demek ki çocuğun içinde var. Olamaz, bir de bana yalan söyledi doktora gittim diye. Hayır, benim oğlum bütün şehri çalıyor yavaş yavaş. Hayır.